Ben istemiyorum bununla yan yana oturmak.
Sen, sen bir sus.
Az önce bensiz oturuyordu.
Evet,
sen
Az önce bensiz oturuyordu.
hadi
Şu anda da oturuyor. Git Ozan'la Azize'nin ortasına otur. Bırak.
Elif'ciğim hep senin istediğin olacak diye bir şey yok.
Hep benim istediğim olacak.
Hayır olmayacak.
Evet.
Ama
Yok öyle bir şey. Hayat böyle bir şey değil.
Böyle hayat böyle bir şey değil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben onun rahatsız olduğu bir ortamda oturmazdım.
Ne?
Sen niye rahatsız oluyorsun? Sen de olma.
Oluyorum ben kapıl gibi oturamam onlarla.
Ne alakası var ya?
benim Yakın arkadaşımdı.
İkisiyle ayrı ayrı konuş ne var? E, Ev, evin doğası gereği programa.
Tamam gelme o zaman programa.
Evin doğası bu.
Programla ne alakası var?
Tam görmek istemiyorsan.
Bayıla bayıla değil, mecburiyetten yani sonuçta.
Görmek istemiyorum demiyorum. Onlarla yan yana oturmam diyorum.
Bir, yani bir mesai harcıyorsunuz ya burada.
E tam da zorunda mıyım aynı ortamda çift gibi oturmaya? Hayır.
Ya o değilsin de ama bu, bu, bunu da bu şekilde tepki göstermek zorunda da değilsin.
Tepki göstermedim ki. Ben kalkıyorsam Sedat'ın da kalkması gerekiyordu.
Ciyak ciyak bağırıyorsun, insanların suratına baksana suratına. <laughs> Yani gayet sakin karşılamaya çalışıyorlar ya hani senin tepkilerini Ozan falan.
Ben onlara tepki vermedim.
Ya Elif sarıla mı başa? Yani Tuğçe ile ilgili gak dediği anda al defa ağzına tıkıyorsun ikisinin de.
Evet.
İşte onun için diyorum her şey senin istediğin gibi olmaz.
Tamam, istediğin ortamda oturabilirsin.
Tamam Elif'ciğim.
Bak oradan konu sana bağlandı.
Biliyorum Öykü Hanım, sıkıntı yok.
Tamam, istediğin ortamda otur bu saatten sonra.
Tamam güzelim.
Ben Çağrı gelmeden bir Bilek'in yorumunu almak isterim bu konuda. Çağrı ve Sibel'le ilgili yorumunu almak isterim.
Uzun zaman sonra yorumumu yapıyorum.
Yani uzun zaman sonra değil, bir ufak bir yorum yaptım da sanki
Aslında yemek yerken güzel bir yorum yapmıştım ama on beş dakikada nasıl buraya geldi konu bilmiyorum.
Evet. Ya güzel bir yorum yani, mutlu olun evet, bir şeyler söyledin.
Yani birbirinizi tolere edin dedim.
Evet.
Zaten ikiniz de zorlu bir süreçten geçiyorsunuz.
Evet.
Çağrı bana bile yükseliyor. Alttan al dedim yani. Belki de bir problemim var. Daha farklı şeyler yaşıyor diye. Ama onun harici...
Bir şey bildiğinden mi söylüyorsun?
Yok, bir şey bildiğimden değil. Ee, yaşadıkları sorun bazı şeyleri de gün yüzüne çıkarıyor. Uyumsuzluk gibi. Şimdi bunları da görünce insan ister istemez ilişkiyi sorguluyor. Yaşadıkları problem bu. Tutku olsa ne olur yani? <laughs> Uyum olmadıktan sonra.
Yok ya, tutku bayağı bir <laughs> götürüyor aslında.
Bana ne?
Yani.
Ha.
Değil mi?
Aa bir geçivermiş diye bir bakıyorsun yani.
Bir önceki konudan e, işte orada da benim açımdan problem değildi yapabiliyorsun ya şu an. Ne ya, salak mıyım oğlum ben? Ne anlatıyorsun şu an ya? Allah Allah.
Şaka gibisin, şaka gibisin gerçekten.
Hiç hoş değil yaptığın, söyleyeyim.
Nasıl ya? Şu an gerçekten krizden ağlayacağım yine.
Hmm.
Abi benim bir şeyleri tak takmış olamaz mıyım?
Özür dilerim Şeyda'cığım.
Bunu yapınca kesiliyor mu? Niye ben ilk özürümde peki üç gün uzadı yani?
için... ee, Ee, bunu yapınca kesiliyor mu diyorsun ya şimdi sen de.
Sen çok fenasın. Sen fazla... Sen çok fenasın.
Aslında bazı olaylara değil tümüne tepkilerimiz aynı ama hepsini birbirimizden yadırgayarak çözmeye çalışıyoruz ya.
Merhaba.
Sen çok fenasın.
Bunu kabul etsek bir, bir tık çözülecek.
Sen gerçekten çok fenasın.
Merhaba, ne oldu?
Merhaba.
İyiydiniz, bir bağlandık.
Yani Öykü Hanım şöyle bir şey oldu. Geleyim mi?
<laughs> Hadi gelin burada anlatın. Ee, Cansel burada değil galiba. Olcan da yayın sırasında izin almış çıkmış. Ee, bu kadarız o zaman, değil mi? Peki, hoş geldiniz. Nasılsınız? Çağrı, hemen sıcağı sıcağına seninle başlayalım. <coughs> Nefes nefese kaldın ama. Ne istiyorsun bu kadından?
İşte biraz farkındalık istiyorum ya, başka bir şey istemiyorum.
Ne gibi mesela? Neyi eksik yaptı?
Öyküm eksiklik değil aslında da yani e, yani ince düşünme yetisi benim kadar yok. Olmayabilir.
Evet.
Saygıyla karşılıyorum ama birçok olay üst üste geldiği için artık sorgulayan bir tarafa geçmiş oldum.
Hı.
Yani e, bir insan küçük bir nesneyi yoksa belki onu fark etmeyebilir. Ama kocaman çelenk yoksa bunu nerede ya bu çelenk diyebilir belki. Ya da işte beş duyu organımızdan diğeri olan burun. Ee, üç farklı parfüm sıkmışım. Bunun birinin bile farkına varmaması benim için bir problem.
Saçımı kestirdim, nasıl fark etmez?
Ee, yok.
Çağrı'nın parfümü yani.
Evet.
Türkiye'de kimse de yok.
Bir dakika abi, bitirsin, bitirsin.
Devam.
Ve e, diğer konu, e, üçüncü duyu organımız yine göz. E, tişört değiştirmişim ve dokunma olarak da yani e, oversize bir tişört giymişim ve bunu bile fark etmiyor ve şunu şunu diyorum, benim hayatımdaki kadın niye bir şeyleri fark etmiyor?
Ya.
Çok büyük dertler var Çağrı, vallahi hak veriyorum.
Çocuk hiçbir şey böyle oldu. Şimdi yanlış yerden girdi olaya.
Ve, Ve sonrasında Öyküm dün de işte...
Ne diyorsun?
Evet.
Sen sus.
Yok ama bir dakika. Ben
Şıracının şairi bozacı. Yok parfümmüş, parfüm
Yok, parfümle alakası yok. Bu olayın farklı
Ve sonra Öykü Hanım en son olarak da işte ya şimdi dokuz haftadır iyi iyisiyle kötüsüyle hayatımda olan bir kadın var.
konuşma.
Ve e, benim neye takıldığımı anlamayacak bir durumda olması yani...
Çağrı tripte Elif'i geçtin öyle söyleyeyim.
Evet ya.
Daha nasıl, daha nasıl bir, nasıl bir ünvan verebilirim sana bilmiyorum yani. Kız tribi yahu bunlar.
Öykü Hanım bu e, e, karşılıklı olan saygının ve e, sevginin e, nasıl olduğunu anlamaya çalışıyoruz da o yüzden bunu konuşmak istemiştim.
ya evet, tamam. Daha hani sen daha ilişkide daha olgun olunması gerektiğine dair, daha ağır başlı, daha yani böyle ufak tefek saçma sapan şeylerden biz niye bunları tartışıyoruz?
İşte ben... evet. ama.
Biz ile, geleceğe yönelik daha
evet.
Hı hı.
Adımlar, emin adımlar atacaksak bunlar...
Öykü Hanım, Yükü ben taşıdığım için sorun yaşıyorum zaten.
Ama yani...
Aa, burada hakkı yiyorsun ama.
Hayır öyle değil, ilişki yükünü arkadaşlar. Şimdi...
Baksana oğlum çocuk kambur olmuş. Göster kamburunu.
Ha,
Göster. Göster abilere.
Ama senin kanatların var o yüzden.
Burada hak yiyorsun.
İşte ben farkındayım ama işte Öykü Hanım birazcık da bu kanatları sevilirse daha da güçlü uçabilirim. Ama sürekli yeni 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 ya o tüylerimi çektiği zaman o
Yeni kanat taktı sana ya.
Yo yo yo.
kanat parçaları acıyor yani canım acıyor.
Şöyle düşün, Formula bir pit stop'a girdin. Orada bir toparlanıyor hemen.
Evet.
Tekerler değişiyor falan.
Evet.
Yani parfüm değişmiş olmuş falan. Böyle bir çok anlık bir şey yani.
Ama araba gidemiyor ya değişmezse işte.
Kaçıyor yani.
Ben de bundan bahsediyorum Öykü Hanım.
Yol- tamam, Yol üzerinde bir problem olduğu zaman.
Tekrar diğer pite kadar belki dönemeyebilirim bu virajı diyorum.
Tam Evet ama yani.
Ya çelek konusunda haklısın.
Şaka mı yapıyor?
Evet de ama değil yani.
Niye şaka yapsın? Şikayetini dile getiriyor ya çocuk.
Abi adam abi yazsanıza ya.
Gerçek gerçek.
Ee,
Çağrı ayna diyorsun bir de öbür tarafa geç. Yani şu şöyle bir sırlı, sırlı tarafa
Madalyonun diğer tarafına
Bakayım, tamam.
geç tamam mı? O tarafa geçip baktığın zaman da yirmi dokuz yaşındaki kadınla uğraştırdığın meseleler de bunlar olmamalı hayatım. Değil mi?
Bunun yaşlı değil, bence sevgiyle bir alakası var.
Var, olgunlukla. Yaşı söylemenin sebebi bu. Olgunlukla alakalı bir şey.
İşte
Biraz bunlar bencilce tavırlar sanki.
Bu kadar çok bence ince düşünmemen lazım.
Herkes senin her şeyini düşünmek zorunda değil. Dişini fırçaladı mı, diş ipini kullandı mı, ama sırtını havlusunu... Annen değil.
O kadar bir şey beklemedim ki. Ama Öykü Hanım, şimdi hayatımdaki şey kadınsa...
Tişörtünü değiştirmişsin.
Servise Farklıymış.
Hem de oversize.
Öykü Hanım.
Beden bile değişmiş.
Ben mesela onun üstünde neyi var, neyi yok, ne değişiyor. Her şeyin farkındayken be- bu benim ona verdiğim değeri gösterir. Ama diğer taraftan baktığım zaman ben aynı değeri hissedemiyorum.
Sen Sibel'in bu ayakkabısını kaç kez giydiğini biliyor musun?
Ee, söyleyeyim Öykü Hanım, üç kez giydi.
Hangi kombinlerle yaptığını biliyor musun?
Dört değildi. Ee, genelde bu e, bu tarz pantolonlar giydi.
Ben, ben bunu da bilmiyorum.
Şey zamanlarda.
Bak ben şeylerle yorayım ya.
Kendinden haberi yok yani.
Ben bilmiyorum kaç kere
Zorlayamazsın senin gibi olması için.
Salla oğlum, görüntüleri çıkartırız bak.
Çıkartın, sıkıntı üç.
Ç- çelenk getirdiğin gün.
Çelenk değil, çelenk.
Çelenk getirdiğin gün ne giydi?
De değildir ama.
Çelenk o.
Ha? Çağrı.
Tamam T D K online.
Niye hatırlıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl beyinler bunlar Öykü Hanım yani?
T D K
Yani bu beklenti karşılıklı olur o zaman ve doğru bir şey değil bu. Ya şey yaparsın, bak ne giydim gördün mü dersin. onun üzerine konuşulur.
Lay lay lom bir ilişki yaşamak istemiyorum Öykü Hanım ama ya.
Bak ne yaptım, saçım nasıl
Ama
Ama lay lay lom sebepler
olmuş dersin.
Bu sebepler yok şöyle arkadaşlar.
bunlar.
Bunun e, bunlar şu an var olan durumlar. Bir de şuradan bakalım. Biz bunu işte Mahir'le arkada bu sorunu sıkıntıyı paylaşıyoruz. Ben sinirden patlamışım, sinir küpüyüm. Burada yine ha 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 hi hi olan bir durumda.
Sinirden gülüyor da.
Abi sinirden gülüyor diye bir şey yok dostum.
Niye
Ben burada sıkıntı
Nasıl yok?
Bazı insanlar bazı insanlar
Var.
sinir
sinirli halinde ağlar.
var.
Var.
Bazı insanlar sinirli halinde gülebilir.
İstemli kahkaha vardır. Bir de sinir harbiyle olan bir şey vardır.
Oğlum sinirli ben konuştum Sibel'le. ben
Bir de şu taraftan bak ama Çağrı şimdi tamam kendi tarafından baktık. Bir de Sibel tarafından bakalım. Şimdi bu kadın sabah sana kahvaltı hazırladı, geldi burada not yazdı şöyle içinden gelenleri.
Sonrasında ne olduğunu biliyor musunuz?
Dinle bir dakika. İçinden gelenleri yazdı. Sana kahvaltıyı böyle aldı getirdi önüne koydu.
Sen de parfümümü değiştirdim nasıl fark etmezsin mi dedin mesela.
Hayır.
Hayır, hayır.
Ya da ama ya ben tamam yaptığını görmemişsin ya.
İşte ben sana kahvaltı aldım geldim. Ya sen bu e, kahvaltıyı zehir olur edersen hiçbir şey yapmasan da olur.
Sana yapıcı.
Benim için senin yazdığın...
Senin yiyesin yoktu ki zaten yani.
Bakayım yesim olmasa niye yiyeyim orada? Ağzıma zorla bir şeyleri atmaya çalışayım.
Ne yaptın?
Ya bir lokma alıyorsun, on tane laf sayıyorsun.
Beni mi gösterdin?
Bir lokma alıyorsun, on tane laf sayıyorsun kadına yani.
Yesem diyecektiniz ki sen acıkmışsın
Sen kahvaltı değil,
Bana bak.
yemek yemeye oturmuşsun oraya.
Sibel'in başının etini yedin yani.
Bana bak Çağrı, senin fanlarına mesela atar, atarken bile bu kız buradaki anı bozmayıp da e, burada devam etti.
Sibel... Yok yok.
Sen geldin kahvaltıyı bozup laf atıyorsun yani.
Yok yok Ça- ben Çağrı'yı anlıyorum.
Kimde olduğumu şu an?
Ben Çağrı'yı anlıyorum. Sibel Buse'yle fazla takılmış o yüzden. Kahvaltı, kahvaltı getirip...
Yani bunları da düşünür müsünüz? Ba- burada başka bir kadın olsa senin herhangi biriyle mesajlaştığın olsa neler olabileceğini biliyorsun değil mi?
Tabii.
Komik değil.
Bu kadın organizasyonu bozmadı.
Ben doğrusunu söylüyorum.
Tamam. Çünkü neyin onu biliyordu zaten.
Tamam ne? Ee?
Ona o geçen haftasından da mesajlar elinde var zaten.
Kahvaltıyı araç olarak kullanmayın.
Bebeğim diyormuşsun yayınlar, yayındakilere, canım diyormuş.
Tuğçe'ye dediğim için bir şey söyleyeceğim. Ben değil ki. Bu konuyu burada tekrar açalım o zaman. Açmamıştık madem. Tuğçe benim yakın bir arkadaşım. Çok sevdiğim dostum. Ve ben ona canım, cicim, bebeğim diyen bir taraftaydım. Sen yokken. Sen bundan rahatsız olan bir tarafta olduğunu bana dile getirdin. Ben de bebeğim değil, yavrucum dedim.
Oh!
Şimdi gel ama işte bunun bir derecesi azalmış oldu demek ki.
Lacivert morcivert gibi yani.
Ve dedim ki özür dilerim.
<laughs> Bebeğim yavrucuğum.
Sence?
Ya bence
Sence?
Ama hep senin yani doğrularına
Evet.
Öykü Hanım ama şu var, ben bunun tribini zaten yedim ve bunu yapmamak için de kendimi şu an zorlayan ve bunu deneyen bir taraftayım.
yaşıyoruz ya biz burada. Ha. Tamam.
Ya ben böyle konuşuyorum, sana ne demiyorum ki. Yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E şimdi dönüp baktığınızda ben bunu Ayşe'ye Fatma'ya demiyorum ki.
Fanlarına da diyorsun.
Fanlarıma bir şey, ben fanlarıma bunu söylemiyorum. Fıstığım diyorum. O da insanları ama şu var.
İşte bu daha kötü.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim. Fıstığım dediğim kısım ne biliyor musun?
Robota da diyor fıstığım.
Abi bir şey diyeceğim. Şeyda niye sorguluyor Sibel sormuyorken şu an? Ben onu anlamadım ya.
Ha.
Bayağı
E
Şu an
Şeyda ile.
sorabilir.
Sibel şokta çünkü şu
Sibel
Sorabilir. Niye
an.
sorabilirim tabii. Şu an yorum yapıyorum.
sormasın ki?
Sibel çok büyük bir şok yaşıyor şu an çünkü.
Gördüklerimi yorum yapıyorum.
Sibel ne yapsa olmuyor da o yüzden.
Çağrı kusura bakma. Çağrı'nın haklı olduğu yerleri söyledim ama Sibel'in de haklı olduğu yerleri de Çağrı'nın suratına söyledim. Bunu söyleyeyim
Evet.
Bir tek Mesut ortada zaten.
yani.
Diğer evde herkes.
Yani ben bunu biraz...
Ama ben abi ben bu arada ben nötrüm Şeyda yani.
Ben de ortada değilim.
Yok.
İşte niye nötrsün? Samimi gelmiyor mu sana?
Yok.
Yorum yapmamayı tercih
Çağrı sizce samimi mi? Bir de onu sor erkeklere.
Çağrı samimi size arkadaşlar. Erkek.
Hemen hemen aynı cevabı alırsın.
Çağrı'da yok, yokluğun varı yani benim için.
Hemen hemen aynı cevabı
Bence samimi.
Çağrı bazı durumları
alırsın.
Yoksa bu kadar konuşup bu kadar şey yapmazdı yani.
abartıyor. Bazı durumlarda Sibel de düşüncesizlik ettiği oluyor ama tamamı değil.
Ağzıma teşekkür ederim.
Atıyorum Sibel sürekli gitmeye çalışan bir tarafta olduğunu zaten görebiliyorum. Bir şeyler hissettiğini de görebiliyorum.
Sürekli benim için önemsizmiş gibi niye düşünüyorsun
Hı.
Çağrı'nın bazı durumları e, abartabildiğinin de farkındayım.
bunları?
Ama o kendi açısından baktığında bir alt metin oluşturuyor o konulara. O alt metine inanıyor. Şimdi Sibel'in de aslında ya şu kahvaltı muhabbetinde bile ya en azından e, karşısındaki ilişki yaşadığı kadın tamam bunlardan hoşlanıyormuş. Yapamıyorsa bile tamam ben bunu yapayım gideyim bari diyor. Ya onun için böyle bir çaba gösteriyor olması bile aslında güzel bir şeyken Ya bazı durumları bu kadar abartıyor olması gereksiz geliyor. Ya parfüme hiç takılma, tişörte takılma, çelenge takıl, okey. Ya da atıyorum arkadaşım buradan elendi gitti, bununla alakalı duygu durumunu anlayamadı. Gözünden kaçtı, bunlara takıl, okey. Ama bunları konuşun mesela tartışırken. Yani karşı karşıya geldiğinizde parfüm konusu açılmasın, tişört konusu açılmasın. Ya bunlara girmeyin.
Birikmiş demek ki bunlar.
Ya işte ama bunlar birikmesin mesela.
Ve konuştuğumuz şey orada e, bunlar değildi biliyor musun?
Üst üste
Canımın içi bir şey diyeyim mi? Bak, sonrasında tık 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 açılmaya başlıyor ya.
Bunlar sadece birikmiş olan şeylerdi. işte- işte açılmadı bile işte ama aslında.
Kız ondan sonra şöyle de olabilir. Yani ulan derdimiz buydu. Şu an bu nasıl dert oldu? Konu kaydı gitti. Ya konu çorba oluyor dayı.
İşte Sorun zaten şu bir tanem, sorunu çözemememiz.
ben sana söyleyeyim.
Yani sorunu çözüm odaklı değil. Bana söylediği şey şu. Ben senin telepati yöntemini, telekinezini anlamıyorum. Ben düz bir kadınım.
Ben de
Şimdi
Yani ben bakarak anlayamıyorum, evet bakışlarından.
bakarak anlayamıyorsun dedim.
Ya da metaforlarını, bir araba yolda gidiyor, sağa çekip duralım, sola çekip duralım.
Koklayarak anlayamadın dedim. Dokunarak anlayamıyorsun. Ona nasıl anlaşacağız birlikte diyeceğim.
Ben anlamıyorum.
Yani-
Yani diyorum ya, ya sen süper zekasın, ben geri zekalıyım.
Doğru söylüyorsun.
İma etme, net ol diyor.
Ama anlamıyorum, evet.
Öyküm düz anlattığım zaman da bunun ne yani ben karşımda çocukla konuşmuyorum ki.
Çağrı'cığım herkes senin sembolizmini anlayacak durumda değil yani.
Okey değil de Öyküm bu benim hayatımdaki kadın ya e, e, en azından birbirimize farklı yani sembolizm mesela katabiliriz. O yoksa ben de ona bunu katabilirim. Ben de ona bir şey var, o bana katabilir.
Anlamayınca da sinirlenmeyeceğiz. O zaman bir şey öğretiyorsak daha şefkatli olacağız.
Ama Öyküm zaten şefkatli bir şekilde gidip de ya bana metafor yapma diyor ama.
Daha çok zaman vereceğiz. Alışmasını bekleyeceğiz. Ya net söyleyeceksin, hiç bunlarla uğraşıp yorulmayacaksın. Ya da bir şey öğretiyorsun madem, bunun bir şey var yani.
Haklısınız, bu e, öğretici yanımın e, şefkatli kısmında olmam gerekiyor. Bunun farkındayım. Bu şekilde
İşte sabrın çabuk tükeniyor. O zaman öğretemiyorsun demektir. Bir şey bilmek başka, öğretebilmek başka.
Öykü Hanım, şimdi Bir şeyleri eğer ki algınız açıksa beni alabilirsiniz ama algınız kapalıysa ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım.
Karşındakine böyle bir yargıda bulunamazsın.
Ama şöyle bunu birçok kez denediğim için dokuz hafta olmuş ama öyle düşünün.
iletişimde de problem olabilir.
Ben dokuz hafta bunu yapan bir taraftayım. Hala bana ya bana metafor yapma. Arabayı niye sağa çektin ki şimdi? Acaba niye çektim arabayı?
Niye çektin mi? Ben de sorarım.
Çünkü arkadaşlar önünüzde
Niye çektin arabayı sağa?
Ben de mi sıkıntı ya?
Bilmeden pit stop demişim.
Yani gidiyoruz yolda.
Anlat bir, bakalım bir insan anlayacak mı?
Niye çektin sağa?
Anlatır mısın?
Anlatayım da bakalım. Ee, neyse. Şöyle bir durum arkadaşlar, anlatayım ben size. Şu an bir sorunuz, sıkıntınız var ve bir arabaya bindiniz, bir yolda gidiyorsunuz. Önünüze ağaç düşmüş olabilir. Yol çukur olmuş olabilir.
İnsanlar da öğrenmek için otomatikman sorar. Bu normal bir şey.
Ben de anlatıyorum. Şimdi buradaki
Ya bir- çok fantastik.